Selvi Hanım'la beraber depremden kurtulan, şu anda hastaneye yatan hastaları ziyaret ettik. Kolay bir şey değil. Gerçekten Türkiye'nin yüreği yanıyor. Kurtuldukları için yaşadıkları travma, hala izlerini görüyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyoruz. Doktor arkadaşlar ellerinden geleni yapıyorlar, çaba harcıyorlar. Yoğun bakımda olan hastalar var. Onların da bir an önce sağlığına kavuşmaları en büyük arzularımızdan birisidir. Belediyeler çalışıyor, belediye başkanlarımız çalışıyor. Ulaşmaya çalışıyorlar, hastalara ulaşmaya çalışıyorlar. Enkaz altında kalanlar var. Gerçekten de insan bu gibi bir durumda ne söyleyeceğini rahatlıkla da tasarlayamıyor. Çok büyük acılar, gerçekten çok büyük acılar var. Az önce bir kadını ziyaret ederken yani hıçkırıklarını tutamadı, nasıl kurtulduğunu anlatmaya çalıştı. Zor bir şey ama her şeyden önce buraya gelen, tedavi olan hastalara doktor arkadaşlarımız ellerinden gelen bütün çabaları gösteriyorlar. Bütün doktor arkadaşlara hepinizin huzurunda yürekten teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar, sağ olun.